Sonra bu yazılarla karşına geleceğim. Erzurumlar Dernek kurucularından Nihat Nihat Başkan'dan iki bin lira. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldin. Şeref verdin. İlgi İlbey Taşkın'dan bir altın teşekkür ediyoruz. Altın kalpli abimize. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Hakan Uçar'dan bir gram. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Amcasının oğlu Seyfettin Bey'den iki bin lira. Teşekkür ediyoruz.